Welcome to my channel for watching my video. No, welcome for my channel to watch my video. For watching, to, for. Bugünkü dersimizde to ve for arasındaki farkları inceleyeceğiz. Let's begin the lesson. Gelin to'dan başlayalım ve bu to İngilizce'de nerelerde kullanılıyor? Tek tek görelim. Bunlardan birincisi yön belirtiyor. Wow! Direction, destination, yön belirtiyor. Ne demek? Yani nereye gittiğini söylüyorsun. Hmm. Oh, where are you going? I'm going to work. İşe gidiyorum. Very good. I am going to London. Nereye gidiyor arkadaşlar? Londra'ya gidiyorum. Good. She invited me hmm, to her house. Wow. For dinner. O beni evine akşam yemeği için davet etti diyor. Bakın bu house olduğu için zaten her gelmiş burada. To, to her house is correct. Peki ben eve gidiyorum derken ne diyeceğim? I'm going to home mu diyeceğim arkadaşlar? I am going to home. Değil mi? Nereye gidiyorsun? Evime gidiyorum. Al sana yön belirtti. Hayır. Home asla to olmaz. Yani go to London diyebilirsin. Go to work diyebilirsin. Ama go to home diyemezsin. Home to'suz kullanılır. Unutma, bakın bu çok önemli bir bilgi. Çünkü hepiniz bunda hata yapıyorsunuz. Tamam mı? I'm going home. That's it. I'm talking to you. I'm talking to you. Sana konuşuyorum, seninle konuşuyorum ya. Listen to me. Ooh, okay. Do you usually take the bus? Where? To work. Bak where. Gördün mü? Soruya bak şimdi bak. Where? Nereye? To work. İşe. Zaten yön belirtiyor. Very good. Do you usually take the bus to work? İşe genellikle otobüsle mi gidersin diyor. To'nun bir diğer kullanımı da bir noktadan diğer bir noktaya. Hmm, from here to there. What does it mean? Bakın from yani şu noktadan bu noktaya. Ne demek bu? Bu zaman olabilir, mesafe olabilir. Oh, yani şurası beginning. Wow. Ne yapılıyor arkadaşlar burada? Başlıyor. Burası da ending time diyebiliriz veyahut da ending mesafe diyebiliriz. Zaman arasında, mesafe arasında bir noktadan diğer bir noktaya gidiş. Beginning, ending. Ne demek bu? Örneğimize bakalım. I'll be here. Burada olacağım. From Monday To Wednesday. Bakın bir dakika, from ve to zaten hep böyle kullanılır. Pazartesiden çarşambaya kadar burada olacağım diyor. Very good. The supermarket is open from nine A M to ten P M daily. Demek ki süpermarket saat dokuzdan ona kadar açıkmış arkadaşlar. Günlük. Very good. It is five kilometers. beş kilometreymiş. Ne? From my house, ooh, evimden to work, işime. Bakın from my house to work. Evden işe kaç kilometreymiş? beş kilometre. five kilometers. Saatlerde de karşımıza çıkıyor. Evet, saatler. To. Ne demek? Kala demek. Wow, it's a quarter to ten. Ne diyor? Ona çeyrek var. Very good. Quarter. Quarter. Hmm, it's five minutes to seven. yediye beş var. It's ten to nine. dokuza on var anlamına gelir. Limitlerde de kullanıyoruz. Evet, yani bir şeyin tabana vurması, ondan sonra tabana vurması. Yani dip ve max limitlerde. Oh. During the flood. Hmm, ne demek arkadaşlar during the flood? Sel boyunca. The water came to my knees. Water came to my knees. Yani ne diyor aslında burada? Up to da diyebilirdik. Su dizlerime kadar, maximum, maximum bakın max. Dizlerime kadar su geldi diyor. Snow piled up. Ooh. Piled up. Bunun limiti var tabii ki. Nedir? To the roof. Ooh. To the roof. Çatıya kadar kar birikti diyor. Wow. Stock prices. Good, listen. Stock prices rose to eight pounds. Bakın burada ne yaptı? Max yaptı arkadaşlar. Good. And then, comma. And then fell to twenty pounds. What happened here? Dip point. eighty pounds, twenty pounds. To'nun kullanıldığı bir diğer yerde karşılaştırma. Hmm, şunu şuna tercih ederim gibi ifadelerde kullanıyoruz. Yani preferences. Very good. I prefer. Prefer. Prefer'den sonraki ilk şey benim tercihimdir. Good. Neye? I prefer to. I prefer coffee to tea. Ne diyor? Kahveyi çaya tercih ederim. Good. He prefers riding his bicycle to walking to work. O işe bisikletle gitmeyi yürümeye tercih eder. Bakın burada. Good. Do you prefer English to French? Hmm. Ne diyor burada arkadaşlar? Bakın burada bazı arkadaşlarınız diyecek ki hocam o olmayacak burada, biz böyle kullanıyorduk. İki tane farklı soru olurdu o zaman. Ben diyorum ki do you prefer English to French? İngilizceyi öğrenmeyi, yani İngilizceyi Fransızcaya tercih eder misin? Good. Ama o kullansaydım do you prefer English or French? İngilizce mi yoksa Fransızca mı tercih edersin diye bir soru olurdu.
To'nun kullanıldığı bir diğer yerde bir şeyi birisine vermek. Hmm, kime? To him, to her, to them gibi ifadelerle kullanacağız. Bir şeyin birine verildiği durumlar. Good. I lent my computer to Tom. Lent. Nedir arkadaşlar lent? Lend'in ikinci hali. Lend, lent, lent. Neydi bu? Ödünç vermek. Peki ödünç almak ne? Borrow. Unutmayın. Tamam mı? Lend, lent, lent, borrow, borrowed, borrowed. Bu düzenli bir fiildir. Süper. De kalsın. Diyor ki bilgisayarımı Tom'a ödünç verdim. Hmm, good. I'll hand the report to my manager. Ne diyor? Raporu müdürüme teslim edeceğim diyor. Very good. The other one. Give that coffee to me. Good. Şu give vermek fiili şöyle kullanın arkadaşlar. Bunu iki türlü kullanabilirsiniz. Bir, give someone hmm, something. Good. Ya da give something to someone. Oh, ne demek bu? Give me the coffee. Give the coffee to me. Burada da demişiz ki give that coffee to me. O kahveyi bana ver diyor. İngilizce'de to'nun kullanıldığı yerleri tek tek gördük. Ama son bir yer kaldı. O da için anlamı. E, niye oraya gittin? Yemek yemek için. Niye oraya gittin? Çalışmak için. Hmm, yani bir eylemi neden yaptın? Şunu yapmak için. Burada to kullanabiliriz. For'un da böyle bir anlamı var. Oraya niye gittin? Şunun için. Ha, for da için. Bakın to'nun da bir anlamı için, for'un da bir anlamı için olduğu için siz burada çok sık hata yapıyorsunuz. İşte bütün hatalar buradan kaynaklanıyor ve ben zaten bu hatayı videonun sonunda çok güzel bir şekilde açıkladım. Orayı izledikten sonra bu hatayı bir daha yapmayacaksınız. Hiç vakit kaybetmeden for'la devam edelim. Duration. Duration ne demek bu? Süre. Süre ya. For two hours, for ten days, for two years gibi. Look, süre belirtir. Duration, a period of time. I waited for you for two hours. İki saat seni bekledim. Good. Buradaki for arkadaşlar fiilin for'dur. Yani beklemek fiili. Kimi bekledin? For you. Seni bekledim anlamına gelecek. Tamam. They have been living in the city for two years. İki yıldır şehirde yaşıyorlarmış. Very good. How long have you been learning English for? Ne kadar süredir İngilizce öğreniyorsun? For da vermiş. Tabii cevabı da for'la istiyor. Ne diyecek? I have been learning English for two months, two years, two days, et cetera.
Bir şeyin yararından ya da zararından bahsederken de for kullanıyoruz. Bakalım. Ginger is good for your immune system. Ginger ne arkadaşlar? Zencefil. Good. Zencefil e, bağışıklık sistemin için iyidir diyor. Good. Pizza is bad for you. Pizza senin için kötüdür. Hmm, yani sağlığınız için zararlıdır anlam veriyor. Exercising every day is good for your health. Oh, good for your health. Bakın sağlığınız için iyidir diyor. Yani ne diyor? Good for you diyor arkadaşlar. Tamam mı? Aynı anlama gelecek. Birisine yardım etmek. Evet. Help someone. For burada da kullanılıyor. Look at the examples. I made this coffee for you. Bu kahveyi senin için yaptım. Helping someone. Sana yardım ediyorum senin için. Bak sen otur, ben bunu senin için yaptım diyor. Can you grab those boxes? Grab those boxes for me. Ya diyor şu kutuları diyor benim için bir kaldırabilir miydin? Good. I bought this present for my sister. Ne diyor? Bu hediyeyi kız kardeşim için aldım diyor arkadaşlar. I bought this present or this gift. Good. For my sister. Onu aldım. Good. I need to collect the letters for my grandmother. Ne diyor? Büyük annem için diyor mektuplarını almam lazım. Kadına yardım ediyorum. Mektupları alacağım, ona vereceğim anlamına geliyor. Finale doğru yaklaşıyoruz. İşler biraz daha kızışacak. İyi dinleyin. For'un kullanıldığı bir diğer de işlev. Function or use. Yani bir şey neden kullanılıyor? Örneğin, <laughs> what is this? This is a corkscrew. Write it down. A corkscrew. Yani ne demek bu arkadaşlar? Bizim bildiğimiz şarap açacağı. Very good. Bir de burada arkadaşı var. Ne bu? A bottle opener. Hemen yazalım bunu da. A bottle opener. Good. Yani bu da şişe açıcı. Hem şişe açıcı hem de corkscrew together. Very good. Peki, ya, ya, peki bu niye kullanılıyor? Yani bu şu, şu şişeyi açmak için kullanırsın. Bunu da şarap şişelerini açmak için kullanırsın. Bu kadar basit. Peki ben bunu İngilizce söyleyeceğim. This is used for verb ing'ni söyleyeceksiniz arkadaşlar. Yani bir şeyin amacının neler olduğunu söylerken mutlaka oraya bir ing takısı getireceğim. O zaman ne olacak? It is used for opening the bottles. Bakın bir örnek var burada. This little metal thing, this little metal thing which is corkscrew, is used for hmm, opening wine bottles. Ne diyor? Şarap şişelerini açmak için kullanılırmış bu Küçük metal thing. Okay, good one. The other one. This camera, okay, bu kamera. This camera is used for, e niye kullanılır ya? Taking pictures underwater. Wow. Bu kamera su altında fotoğraf çekmek için kullanılır diyor. Good, the other one. The button is for sending money. Demek ki burada bir düğme var arkadaşlar. Sending money. This button is for sending money. Yani buraya bastım mı para gönderiyoruz. Yani bu düğme para göndermek için diyor. Good, the other one. This cloth. Ne bu? Bez. Bu bez ne için kullanılıyor? Is for cleaning the kitchen. Ee, bu bez mutfağı temizlemek için kullanılıyor. Yani işlevi, amacı o diyor. Evet, for'un da bu kullanımı çok önemli arkadaşlar. Şimdi gelelim finale. Tek tek for'un kullanıldığı yerleri gördük ve tek tek to'nun kullanıldığı yerleri gördük. Ve öyle bir yer var ki bunların kesiştikleri bir yer. Yani ikisinin de aynı anlama geldikleri bir yer. İşte şimdi onu göreceğiz. Neden? Amaç. Reason. Oh, what's your reason? What's your reason? Reason, reason. Neden? Ne demek bu arkadaşlar? Why? Bir eylemi ben neden yapıyorum? İşte burada zaten her şey karışıyor. Eylemi neden yapıyorum? Niye İngiltere'ye gittin? Para kazanmak için. E niye İngiltere'ye gittin? Arkadaşlarımı ziyaret etmek için ya da arkadaşım için ya da eğitim için. Bakın burada amacın ne? Hmm, yani için anlam vereceğiz. İşte her şey burada kopuyor arkadaşlar. İngilizce'de için demek istediğimizde ya to kullanıyoruz ya for kullanıyoruz. Süper. Peki arada ne fark var? Bunların ikisi tabii ki birbirine eşit değiller. Bakın to'dan sonra verb one gelir. Ne demek bu? To go. Gitmek için. To earn money. Para kazanmak için. To see you. Seni görmek için. For'dan sonra uuu, isim gelir arkadaşlar. Noun gelir. For you, senin için. For them, onlar için. For my family, ailem için. Demek ki for'dan sonra eğer sen bir şey yapmak için amacını, nedenini söylüyorsan for'dan sonra isim, to'dan sonra fiil getireceğim. Bakın bir örnek yapalım şimdi. I, good. I stopped, hmm. I stopped on my way to work. Mm-hmm. To get coffee.
Good. Ne diyor? İşe giderken diyor durdum diyor. Neden durdun diye sorarlar. Why did you stop? Bak hemen soruyorum. Why? Neden durdun? To get a coffee. Kahve satın almak için durdum diyor. Güzel. Aynı cümleyi şöyle deseydik. I stopped on my way to work for a coffee. Hmm. Neden durdun? Kahve almak için değil. Kahve için durdum ya. For coffee. O zaman to'dan sonra fiilin birinci hali, for'dan sonra isim geliyor. Şimdi gelin bunlara ait daha fazla örnek verelim. Gelin şu örnekleri yakından inceleyelim. I need to go to the shop to buy some batteries. Hmm, pil almak için diyor markete gitmem lazım. Very good. Şimdi o zaman sana sorarlar. Why do you need to go to the shop? Değil mi? Neden markete gitmiyorsun? Gitmen lazım. Ne diyor? To buy some batteries. Bakın satın almak için. Pil satın almak için markete gitmem gerekiyor. Good. The other one. I need to go to the shop for some batteries. Why do you need to go to the shop? Neden mağazaya, markete gitmen gerekiyor? Bazı, yani biraz pil satın almak için. Ama burada ne diyor arkadaşlar? Pil için diyor. Pil yok ya evde. Pil için gidiyorum. Pil için. Pil. Pil. For some batteries. Good. Demek ki for'dan sonra ne geliyordu? İsim. İşte bakın uydu. To'dan sonra da fiil geliyordu. Verb. Burada buraya uydu. Very good. I am learning English to apply for a job. E sorarlar sana why are you learning English? Niye İngilizce öğreniyorsun? <laughs> Ya işe başvurmak için. Bir işe başvurmak için to apply. Başvurmak. Gördük mü? To plus verb. Very good. I am learning English for work. E niye İngilizce öğreniyorsun? Why are you learning English? İş için. Bakın buradaki bu bir isimdir. Unutma. For work. Şuna bakalım. I came to London. Londra'ya geldim. Niye Londra'ya geldim? To work. Çalışmak için ya da for my friends. Arkadaşlarım için anlamı verecek. Evet, to ve for arasındaki farklar bunlar. İsterseniz gelin şimdi bir quiz alalım. Quiz time. Evet arkadaşlar, sizler için altı tane soru hazırladım. Bu altı tane soruda da boşluklar var. Bu boşluklara ya for ya to koyacaksınız. İsterseniz şimdi videoyu burada durdurun. Soruları yapın ve daha sonra benimkiyle karşılaştırın. Question one. She gave it blah blah me when I left. Ben ayrıldığımda o, onu bana verdi diyor. Bakın birine bir şey vermek. To me. Very good. She, he sold his car. Arabasını sattı. My daughter bir de fiyat vermiş. Arabasını benim kızıma sattı. Değil mi? He sold his car To my daughter. Kaça? For one thousand pounds. Good. Question three. I'm waiting. Bekliyorum. Them, onlar için. I'm waiting for them. Reply. Niye bekliyorum? E-mailime cevap versinler diye. To reply my email. Okay, why sorusunun cevabı. I came to Liverpool. Bakın yine. Ne diyor? Liverpool'a geldim. Niye? Study medicine. Study medicine arkadaşlar? Tıp okumak. Fiil. O zaman to study medicine. I went to the U K, blah blah, freedom. Özgürlük, bu bir isim. O zaman buraya ne gelecek? For, özgürlük için Birleşik Krallığa gittim diyor. A ladle. A ladle nedir arkadaşlar? Ben bilmeyenler için söyleyeyim. Kepçe. A ladle is a big spoon serving soup. Çorba servisi yapmak için. Şimdi bu ne amaçla kullanıldığını bana söylüyor. Buraya o yüzden ne getireceğim? For getireceğim. İşte her şey bu kadar basit. Umarım zevkli, keyifli, verimli bir ders olmuştur. Bir dahaki derse görüşmek üzere. Hoşçakalın.